Gazeteci Hulki Cevizoğlu, C N N Türk'te Başak Şengül'ün sunumuyla yayınlanan Akıl Çemberi programına konuk oldu. Cevizoğlu programda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan incelemeyle ilgili çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Hulki Cevizoğlu, yok efendim saçını taradı, türbeye gitti, elini arkaya koydu gibi şeylerle bir kişiye, bırakın bir belediye başkanına, herhangi bir vatandaşa dava açılması ve mağdur edilmesi o kişiye inanılmaz bir puan kazandırır. Bunu yapacak kişi de kendileridir belki. Belki kendi kendilerini şikayet ettiler dedi. Cevizoğlu'nun şaşırtan değerlendirmesine sunucu Şengül'ün tepkisi olabilir mi gerçekten? Yani bu siyaset hesapları içinde böyle hamleler olabilir mi şeklinde oldu. Cevizoğlu'nun belki kendilerini şikayet ettiler çıkışına sosyal medyada tepki yağdı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun canlı yayına bağlanarak İçişleri Bakanlığı'ndan bize yirmi sekiz Nisan'da gelen bir yazı diyerek ön inceleme ile ilgili belgeyi okudu. Ortada bir resmi yazı yokmuş da biz uydurmuşuz gibi davranılıyor diyen Ongun, bunun nesi yalan ben anlamadım dedi. Ongun, hodri meydan, İçişleri açıklasın kim olduğunu biz de görelim. Hulki Bey de güzel sallamış ifadelerini kullandı. Nedim Şener de Fazilet Durağı ve suikast yalanlarını hatırlatarak olayın bir algı operasyonu olduğunu iddia etti. Şener, İmamoğlu'nun en zayıf noktasının Murat Ongun'un yaptığı acemice algı operasyonları ve çalışmalardır dedi.